İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncular AlpNavruz ve Alina Boz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları bir araya toplayarak sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin hoş yorumlarınız bizlere çok destek olur. Yorum yazarak, abone olarak bizleri çok sevindirirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalın. Kanalımı izlemede kalın.